Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız bugün sizlere İzmir Aliağa'dan sesleniyor. Ceylan Ticaret'teyiz. Su dağıtımla ilgili bölgenin en iyi firmalarından birindeyiz. Gökhan Bey yanımızda, girişimci birisi kendisi. İki kardeş bölgede ayağınıza kadar, adresinize kadar ürünlerini dağıtıyorlar. Şimdi bakalım günlük mesailerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz Gökhan Bey, sağ olun. Şimdi işten geliyorsunuz, yorgunsunuz ama şimdi sohbetimizi yapacağız öncelikle. Sizi bir tanıyalım kısaca.
Adım Gökhan, soyadım Ceylan.
Buralısınız.
Buralıyım. İzmir Aliağalıyım.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
beş senedir bu işi yapıyorum. Bir buçuk senedir Akdoruk suyun bayiliğini aldım.
Baylik Ak Doruk.
Akdoruk.
Nereden geliyor bu su?
Aydın Nazilli'den.
Nazilli. Nasıl, memnun musunuz?
iki bin on altı, iki bin on dokuz, iki bin yirmi iki lezzet ödülü var suyun.
Lezzet ödülü var.
Evet.
Siz tesislere gitti, gezdiniz mi? Gördünüz mü?
Tabii ki. Ee, el değmeden dolumu var.
Güzel. Hijyen kuralları çerçevesinde orada dolumlar yapılıyor.
Hijyen kuralları. Tabii büyük alan tesisiyle hizmet vermekte.
Hı hı. E, bir de sizin arkanızda duruyor firma tabii, değil mi?
Tabii, tabii ki.
Destekliyorlar size. Yani çeşitli destekler de vardır mutlaka.
Tabii ki.
Nasıl geliyor size sular? Tırla mı geliyor?
Tır bazında geliyor, depomuza iniyor. Depomuzdan sonra dükkanımıza geliyor. Gel al çeşitlerimizle hizmet vermekteyiz.
Gel al ne demek? Mesela nedir o?
Gel, gel al. Şimdi, e, eve hizmet verdiğimiz zaman seksen T L, müşteri gelip aldığı zaman yetmiş T L oluyor.
Evet. yetmiş T L. Bir on T L avantajımız var orada.
Hı hı. Tabii ki.
Tamam.
Ekonomi destekten yana.
Ya şimdi zor süreçten geçiyoruz.
Hı.
Alım gücü biraz azaldı.
Evet.
İnsanlara destek olmak adına firmalar böyle çeşitli kampanyalar yapıyor. Siz de bunu insanlara anlatıyorsunuz. Doğru mu?
Tabii ki.
Şimdi Akdoruk'un kaç çeşit ürünü var sizde?
Akdoruk'un sadece damacana olarak var. Bir de cam şişe var.
Hmm.
Ee, yedi yüz elli milim, üç yüz elli milimlik.
Ha, cam şişelerde.
Tabii. Bir de damacana da var.
Ee, damacana var. Başka su ile ilgili satışınızda en küçük ebat ne? En büyük ebat ne?
Ka-, Kaltun suyu öneriyorum müşterilerimize. sıfır beşlik, bir, bir, bir buçukluk, beş litrelik.
sıfır beş. Tamam. Bunlar da var satışta.
Tabii ki.
Şimdi size ben ulaştım. Adresimi verdim. Nasıl bir dağıtım sistemimiz var? Günlük şöyle mesaiden bahsedin biraz.
Sabah sekize başlıyoruz. Akşam dokuz ona kadar sipariş alabiliyoruz müşterilerimize hizmet vermek usulüyle.
Tamam. Evet.
E, siparişlerimiz en geç bir, bir buçuk saat içerisinde müşterimize teslim olmuş olur.
Adreslere gidiyor.
Tabii ki.
Evlere götürüyorsunuz.
Tabii evlere, iş yerlerine, fabrikalar, her yere hizmetimiz var.
İş yani, fabrikalar. Aliağa'nın her yerine ulaşıyoruz.
Ali, Aliağa'nın köyleri, Şakran, tabii her yere hizmetimiz var.
Köylere de var. Ha, Şakran'a da gidiyorsun. Nasıl araç sistemleriniz? Sizin bir elektrikli motosiklet var herhalde.
İki, iki tane mo-, elektrikli motosikletim var. Bir tane de L üç yüz aracım var.
Tamam.
elli kapasiteli.
Hı.
Motorum yirmi üç adet Damacana su alıyor.
Tamam. Çeşitleri koyuyorsunuz.
Tabii ki beş litrelik müşteri özel her şey ne isterse elimizde mevcut.
Siz bir bölgeye bakıp kardeşiniz bir bölgeye mi bakıyor?
Tabii ben, ben çarşı, kültür, yalı mahalle civarına bakıyorum. Kardeşim siteler Yeni Mahalle, Halil Gürkan Ceylan.
Evet. O hem sipariş alıyor hem dağıtıyor.
Kardeşimin ismi. O hem sipariş alıyor hem dağıtıyor. Yemek sepetinden sipariş geliyor, Trendyol'dan geliyor. Getir Su'dan geliyor.
Siz buralarda da varsınız.
Tabii her yerde üyeliğimiz var.
Güzel, güzel. Kurumsallık önemli. Üyelikleriniz kendini ispat etmiş. Markalarımızın olduğu yerdesiniz. Bu da önemli bir şey. Buradan tüm vatandaşlarımıza mesaj olsun bu diyediklerimiz. Ee, çeşitli kampanyalar oluyor mu yıl içerisinde? Bunları insanlara anlatıyor musunuz? Böyle şey, oluyor mu şeyler?
Tabii Getir Su'da kampanya oluyor. İlk on müşteriye on T L indirim oluyor. Bir su alanı bir bedava olduğu zaman oluyor.
Ha, güzel.
Müşterilerimizi takip etmelerini öneririm.
Önerelim buradan o zaman sosyal medyalara, özellikle o dediğiniz platformlara bir baksınlar. Peki şimdi sizi tercih eden Aliağa halkına bir teşekkür yapalım. Neler söylemek istersiniz?
Çok bizi tercih ettikleri için, hizmetimizden memnun oldukları için çok teşekkür ederim.
Evet, desteklerini de bekleyelim.
Desteklerini beklerim.
Peki değerli izleyicilerimiz, su önemli bir tüketim e, kullanımı. Tabii suyu kullanırken de güzel tüketin, iyi tüketin, boşa akıtmayın sularımızı. Damacana ile birlikte bütün çeşitler burada var. sıfır beşten bir buçuk litreden e, büyük ebatlara kadar. Ceylan Ticaret'in sosyal medyalarından da ulaşırsanız onlar size Gökhan Bey ve kardeşi daha iyi hizmet verip vereceklerdir diyelim. Ben size başarılar diliyorum. Ee, görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. İnşallah bereketli güzel yıllarınız olsun.
İnşallah ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim bizi tercih ettiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun.